Klip Diyarı'ndan herkese merhaba, Gönül Sözüm dizisinde dizide taşlar yerinden oynuyor. Sanju suçsuz yere hapiste, Pari ise gerçek suçluyu bulmak için dünyaları dize getiriyor. Ama işler beklendiği gibi gitmiyor. Avukatların pes ettiği yerde, Prithvi elindeki gizli kanıtla ortaya çıkıyor ancak bu kanıtın bedeli çok ağır. Neeti ve Pari arasındaki soğuk savaş fiziksel bir kavgaya dönüşürken, bölüm sonunda yaşanan gizli eve giriş sahnesi herkesi şoke eder. Maskeli davetsiz misafir Neeti, Prithvi'nin evinde ne arıyor? Tüm detaylar ve anları Klip Diyarı farkıyla şimdi birlikte izleyelim. Avukat Pari'ye Sanju aleyhindeki davanın güçlü olduğunu ve çaresizliğinin kefaletle serbest kalmasına yardımcı olmayacağını söyler. Pari, Sanju'nun masum olduğunu ısrarla vurgulayarak, onu kurtarmanın bir yolunu bulması için avukata yalvarır. Avukat, mahkemede Sanju'nun masumiyetini kanıtlayacak hiçbir delillerinin olmadığını açıklar. Hayal kırıklığına uğrayan Pari, eğer yardımcı olamazsa başka bir avukat tutacağını söyler ve ayrılır. Avukat, Pari'nin mantıksız davrandığını ve mahkemenin sağlam delillere ihtiyacı olduğunu anlamadığını düşünür. yirmi gün sonra Pari, avukatlarından Sanju'yu kurtarmak için bir açık bulmalarını ister. Prithvi'yi görür ve gerçek suçluyu bulmak için en iyi dedektifleri tutar. Neeti ve Daljeet her şeye şahit olur. Prithvi, Pari'nin Sanju'yu kurtarmak için ne kadar çaresiz olduğunu görür. Beş gün sonra Pari, Sanju ile görüşür ve gözyaşlarına boğulur. Sanju onu teselli eder, iyi olduğunu ve yakında çıkacağını söyler. Pari, onu düşünmeden hapse girdiği için azarlar. Sanju masum olduğunu ve sonunda bunun kanıtlanacağını söyler. Pari, cinayeti üstlendiğini itiraf ettiği için avukatının bile davayı üstlenmesine izin vermediğini söyler. Sanju, onun için her şeyi yapabileceğini, hatta ölüm cezasını bile göze alabileceğini söyler. Pari onu azarlar ve hayatı üzerinde hakkı olduğunu korkunç bir karar verdiğini söyler. Sanju ona sarılır ve sakinleşmesini ister. Pari Sanju'nun kollarında ağlar. Bu sırada polis karakolunda olan Prithvi, yaptıklarının doğru mu yanlış mı olduğunu merak eder. Pari'nin dışarı çıktığını görür ve Sanju'nun masumiyetine dair kanıtı olduğunu söyler. Pari ona teşekkür eder ve kanıtı verirse iş rekabetlerini bitirmeye hazır olduğunu söyler. Prithvi Pari'ye kanıtı vermeyi asla kabul etmez ve karşılığında ne alacağını sorar. Pari ona her şeyi vermeye hazır olduğunu söyler. Prithvi Pari'ye seni istiyorum diye cevap verir. Bu sırada Neeti annesine, Sanju'nun Pari'yi korumak için yanlış bir hamle yaptığını ve onu kurtarmak için ne yapması gerektiğini sorar.
Annesi, Neeti'yi hala Pari'yi önemseyen biriyle evlendiği için azarlar. Bu sırada Pari, Prithvi'ye ne demek istediğini sorar. Prithvi onunla evlenmek istediğini söyler. Pari ona tokat atmak üzereyken Prithvi onu durdurur ve başka seçeneği olmadığını, elinde kanıt olduğunu ve düşünmek için bir günü olduğunu söyler. Pari'nin fikrini değiştireceğinden emindir. Pari öfkeyle ayrılır. Daha sonra Prithvi, Pari'ye eziyet ederek Ambika'dan intikam almayı düşünür. Neeti, Sanju'yu hapishanede ziyaret eder ve evlendikten hemen sonra neden kendisini terk ettiğini sorar. Sanju, onu kanıtları çalmakla suçlar ve bencil olduğunu söyler. Neeti, ona kalbini verdiğini söyleyerek kendisini incitmeyi bırakması için yalvarır. Sanju, onun kalbi olmadığını ve kalbinin sadece Pari'ye ait olduğunu söyler. Neeti kanıtları çalmadığını inkar eder, ancak Sanju dinlemeyi reddeder ve polise Neeti'yi bir daha asla görmek istemediğini söyler. Daha sonra Neeti, Sanju'nun kendisinden ne kadar nefret ettiğini düşünür. Bu sırada Pari Prithvi ile asla evlenmeyeceğini düşünür. Aniden başı döner ve geçen bir arabaya, Neeti'nin arabasına tutunur. Neeti arabadan iner ve Pari'ye nasıl olduğunu sorar. Pari iyi olduğunu söyler. Neeti soğuk bir şekilde onu kurtardığı için pişman olduğunu söyler ve Sanju'yu tuzağa düşürmekle suçlar. Pari, Neeti'yi delilleri saklamakla suçlar. Neeti Pari'ye Sanju'nun kendisinin olduğunu ve hiçbir kanıtı olmadığını, Sanju'yu asla hapiste bırakmayacağını söyler. Pari, Sanju'nun her zaman kendisinin olduğunu ilan eder ve Neeti'nin Prithvi'yi evlilik teklifiyle gönderdiğini bildiğini açıklar. Onunla asla evlenmeyeceğini ve kimsenin kendisini Sanju'dan ayıramayacağını kesin bir dille söyler. Neeti'yi onları ayırma hayalinin bir hayal olarak kalacağı konusunda uyarır ve uzaklaşır. Neeti, Prithvi'nin Pari'ye evlenme teklif ettiğini öğrenince şok olur. Daha sonra avukat ve dedektif ekibi Pari'ye, Sanju'yu kurtarmanın zorlaştığını bildirir. Pari onları azarlar ve bir yol bulmalarını emreder. Daha sonra, umutsuzluğa kapılarak Ambika'nın fotoğrafını tutarken ağlar. Ambika karşısına çıkar ve onu teselli ederek, asla yenilmeyecek olan Priyali diye seslenir. Pari'ye beklerse zaferin onun olacağına dair güvence verir. Pari kabul eder ve sonunda uykuya dalar. Bu sırada birisi Prithvi'nin evine girer ve alarmı tetikler. Prithvi bir silah alır ve davetsiz misafirden yüzünü göstermesini ister. Kişi maskesini çıkarır ve bu Neeti'dir. Gönül Sözüm dizisinde Sanju'nun masumiyeti artık sadece bir adalet arayışı değil, tehlikeli bir pazarlığın konusu haline geldi.
Pari Sanju'ya olan aşkı ile Prithvi'nin bu ahlaksız teklifi arasında sıkışmış durumda. Peki sizce Pari sevdiği adamı kurtarmak için kendisini feda edip bu evliliği kabul etmeli mi? Yoksa Ambika'nın dediği gibi bekleyip kendi zaferini mi kazanmalı? Ayrıca Neeti'nin maskesini çıkarıp Prithvi'nin evine girmesi, kartların yeniden dağıtılacağını gösteriyor. Neeti gerçekten Sanju'yu mu kurtarmak istiyor, yoksa kendi planları mı var? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu yolculukta Klip Diyarı'na eşlik etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın.